Merhaba sevgili dinleyiciler. Tarih ve Hikmet Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün yine derin bir meseleyi konuşacağız. Mahkeme-i Kübra, yani Büyük Hesap Günü. Bu kavramı sadece ahiret inancı bağlamında değil, aynı zamanda adalet, rahmet ve hikmet perspektifiyle de ele alacağız. Stüdyoda çok kıymetli bir konuğum var, ilahiyatçı ve yazar Doktor Yusuf Kaya. Hocam hoş geldiniz.
Bulduk Mert. Çok teşekkür ederim. Böyle bir konuyu gündeme taşımanız gerçekten çok kıymetli.
Hocam öncelikle şu soruyla başlayalım. Biz, biz Mahkeme-i Kübra diyoruz, kimi zaman hesap günü diyoruz. Bu kavram tam olarak neyi ifade eder?
Evet, Kur'an'da ve İslami literatürde birçok isimle geçer. Yevmül Hisab, Yevmüddin, Yevmül Ceza gibi. Bediüzzaman Said Nursi bu kavramı çok yönlü ele alır. Ona göre Mahkeme-i Kübra sadece bir ceza günü değil, aynı zamanda ilahi adaletin, hikmetin ve rahmetin tam olarak tecelli ettiği bir sahnedir. Burada hem zulüm görenlerin hakkı teslim edilir, hem de her niyet, her amel açığa çıkar.
Peki hocam, bu kadar detaylı ve mutlak bir hesaba neden ihtiyaç var?
İnsanlar neden bu kadar kapsamlı bir hesap gününe tabi tutulacak? Çünkü dünya hayatı geçici ve eksik. Birçok kötülük cezasız kalıyor, birçok iyilik ödüllendirilmiyor. Bediüzzaman bunu çok çarpıcı bir şekilde ifade eder. Zulüm ile abat olunmaz. Yani eğer bir mahkeme-i kübra olmazsa bu sonsuz adalet sahibi zatın kudretine, izzetine, rahmetine gölge düşer. Bu mümkün değildir. Dolayısıyla mahkeme-i kübra ilahi adaletin zaruri bir sonucudur.
Bir diğer merak ettiğim konu şu. Her şey gerçekten kayıt altında mı? Bu biraz ürkütücü değil mi hocam?
Evet, ürkütücü ama aynı zamanda umut verici. Çünkü Allah hem adildir hem de rahimdir. Bediüzzaman'a göre insanın her niyeti, her davranışı, hatta düşüncesi bile levh-i mahfuz denen ilahi hafıza sistemine kaydedilir. Bugün biz cep telefonlarıyla bile milyarlarca veriyi kayıt altına alabiliyorsak, kudreti sonsuz olan Allah'ın elbette her şeyi kaydetmesi mümkündür. Hatta bu kayıtlar kişinin kendi uzuvlarıyla da teyit edilecek, ağızlar mühürlenecek, eller konuşacak.
Bu biraz soyut gibi geliyor bazı insanlara ama Bediüzzaman doğadan da örnekler veriyor değil mi?
Kesinlikle. Çok güçlü deliller bunlar. Özellikle bahar mevsimini örnek gösterir. Düşünün, yüz milyarlarca tohum toprağa atılır, her biri yerli yerince çıkar, yaprağıyla, çiçeğiyle, meyvesiyle. Bu bir diriliş mucizesidir. Aynı kudret elbette insanları da diriltecek. Bediüzzaman şöyle der: baharda yeniden diriltilen nebatat, haşir meydanındaki dirilişe bir prova ve misaldir. Kapanış.
Hocam çok derin, çok etkileyici bir sohbet oldu. Son olarak dinleyicilerimize bu konuyla ilgili ne tavsiye edersiniz?
Bu konular korkutmak için değil, uyanmak için vardır. Hesap günü sadece cezalandırma değil, adaletin ve rahmetin sonsuz tecellisidir. İnsan bu dünyada neyi, nasıl yaptığını sorgulamalı. Çünkü hesap günü aslında her gün içimizde başlamalı.
Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisi olarak ahiretin zarureti Haşir Risalesi perspektifinden. Bediüzzaman Said Nursî'nin Haşir Risalesi'nde vurguladığı üzere Allah'ın varlığı, isimleri ve sıfatları haşri ve ahireti zorunlu kılar. Kainatta müşahede ettiğimiz düzen, hikmet, adalet ve rahmet sadece dünya hayatıyla sınırlı bir anlam taşımaz. Aksine bunlar ahiretin varlığına güçlü bir işaret, hatta delildir. Allah'ın rububiyeti, yani her şeyi tedbir ve terbiye edici yönü, her varlığın gelişiminde ve gayesine uygun yaratılışında tecelli eder. Bu terbiyenin nihai maksadı, insanın imanı ve kulluğudur. O halde bu kulluk ve isyanın tam karşılığını göreceği bir mükafat ve ceza yurdu gereklidir. Çünkü bu dünya, sonsuz adaletin ve mutlak hikmetin tüm yönleriyle tecellisine yetmez. Allah'ın rahmeti ve keremi sadece bu fani dünyada değil, ebedi bir saadet yurdunda da tezahür etmeyi ister. Zira sınırsız bir rahmet ancak ebedi ikramlarla tam manasını bulur. Bu dünyada tattırılan nimetler, o rahmetin sadece bir numunesidir. Yine Allah'ın adaleti ve izzeti mazlumun ahını cevapsız bırakmaz, zalimin cezasını ertelemez. Fakat bu dünyada nice mazlum zulüm görüp gider, nice zalim izzet içinde yaşar. Bu dengesizlik, adaletin ve izzetin geçici olarak ertelendiğini, asıl karşılığın mahkeme-i kübrada verileceğini gösterir. Hafiz ve Rakib isimleri en gizli işlerin bile kaydedildiğini ve hiçbir şeyin zayi olmadığını bildirir. Her şeyin kayıt altına alınması ise mutlaka bir hesap gününü gerektirir. Bu haşrin aklen mümkün, dinen zaruri olduğunu gösteren önemli bir noktadır. Aynı şekilde her ilkbaharda sayısız ölü tohumun diriltilmesi, Allah'ın Hayy ve Muhyi isimlerinin tecellisidir. Bu mevsimlik haşir sahnesi, insanların da haşrinin mümkün ve beklenen bir hakikat olduğunu gösterir. Bediüzzaman'ın ifadesiyle her bahar bir nevi haşirdir ve en nihayetinde Allah'ın Hak ismi gereği insana yüklenen anlam, verilen istidat ve tattırılan marifet, onun yoklukla bitmemesini, ebedi bir hayata ulaşmasını gerektirir. Aksi halde bu kadar nimet, anlam ve şeref boşa gitmiş olur ki bu da hakkaniyete ve ilahi kemale zıttır. Özetle Allah'ın her bir ismi, her bir sıfatı haşir ve ahiretin varlığını ister, hatta iktiza eder. Bediüzzaman'ın veciz ifadesiyle, madem Allah vardır ve bakidir, elbette ahiret vardır ve baki bir saadet yurdu olacaktır.
Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
İnsanın mahiyeti ve ihtiyaçları ahireti gerektirir. İnsan, fıtraten ebediyet arzusuyla yoğrulmuştur. Kısa bir ömürle yetinemez. Gönlünde sonsuzluk iştiyakı taşır. Çünkü onun emelleri sınırsız, hayalleri hudutsuz, arzuları ise ebedi bir saadeti arzulayacak kadar geniştir. Bu hal, Bediüzzaman'ın ifadesiyle insanın ebed için yaratıldığını ve ebede gideceğini gösterir. Bu dünya ise onun için ancak bir bekleme salonu, kısa süreli bir misafirhane mesabesindedir. İnsanın mahiyetinde yüksek bir istidat, büyük bir emanet ve halifelik vazifesi vardır. Cenab-ı Hak ona kainatı okuyacak bir akıl, tefekkür edecek bir kalp ve marifete ulaşacak kabiliyetler vermiştir. Ancak bu yüce mahiyetine rağmen dünyada zayıf, fakir, hastalıklı ve ölüme mahkumdur. O halde bu kadar yüce bir istidada karşılık verilmeyecek olursa bu bir haksızlık olur. Oysa adaletiyle muttasıf olan Allah böyle bir zulümden münezzehtir. Demek ki insana verilen bu cevher ancak ebedi bir saadetle taçlandırılarak hakiki anlamına kavuşur. Öte yandan insan hayatının ve toplum düzeninin mayasında da ahiret inancı vardır. Çocukların ölüm fikriyle karşılaştıklarında teselli bulmaları cennet inancıyla mümkündür. İhtiyarların kabir yakınlaştıkça artan korkularını ise ebedi hayat ümidi yatıştırır. Gençlerin nefsani arzularını ve taşkınlıklarını dizginleyen en güçlü fren ise cehennem korkusudur. Aile hayatının huzuru dahi eşlerin birbirine sadece bu dünyalık değil, ahiret arkadaşlığı bilinciyle bakmasına bağlıdır. Bu ise hakiki hürmet ve merhameti doğurur. Eğer insanın mahiyetinden ahiret fikri çıkarılırsa, geriye anlamını ve gayesini yitirmiş bir et parçası kalır. Öyle ki Bediüzzaman bu hali murdar bir laşe olarak nitelendirir. Oysa Allah insanın en büyük arzusu olan beka ihtiyacını elbette işitir ve ona karşılık verir. Zira insanın yüreğinden yükselen bu sonsuzluk duası, cevapsız kalmayacak kadar hakiki ve derindir. Özetle, insanı anlamak isteyen her bakış, onun yaratılışında derinlemesine yerleştirilmiş olan ebediyet arzusunu da görmek zorundadır. Ve bu arzu sadece ahiret ile karşılığını bulur. Çünkü fani olan bu dünya, insanın o sonsuz ihtiyaçlarına ve umutlarına cevap verecek bir yurt değildir.